Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Polly Pocket'larımla oyun oynayacağım. Arkadaşım da burada.
Merhaba.
Yerleştiriyoruz. Bunları nereye koyacağız? Buraya mı? Bunları takarız. Şöyle. Takarız. Ne yapacağım? Böyle oynayacağım.
Ceylin bunları koyuyorduk. Kızım bu yatak ben
Yeter. Ben onları oynatacağız.
Hayır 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 hayır.
Ama ama bunun havuzunu getirmediğim için evden, o yüzden şezlonga koyacağım onu.
Aldım arabaları.
Koymak olabilir. Ama olsun. Mecbur.
Bu <laughs> ayakta yürü. Gerisini takamadım ya.
Bu buraya tutacağım böyle.
Ben bunu Bu?
Yanlış bir şey var. Şevval. Oradaki pembe şeyi getirir misin? Hadi hadi.
Hangisi arabayla geliyor?
İlk önce ben arabayı bineceğim. Ben arabayı kullanacağım.
Ben de onun yanına bineceğim.
Ay. Ama niye bu kireyiz biz? Olsun ya, bu kire. Havuza keyif. Ay ben bozuldum, ben bozuldum. Ellerim yukarıda oturuyorum ve
Tamam. Tamam.
düt düt.
Ben de geçeyim. Bekle Ceylin.
Seni bırakmayacağım, seni bırakacağım.
Ceylin.
Hadi bir.
Tamam.
Bindin mi?
Bindim.
Ellerin aşağıda kalmış olsun. Kapanıyor patenleri.
Aşağıda. E bunlar yürüyerek mi gelecek?
Hayır.
Onlar arkaya mı?
Evet. Ben arkadayım, ortaya oturuyorum.
Bu da benim değil mi? Senin mi? Ha?
Senin.
Benim. Bunu da buraya otursam.
Bu da buraya otursun.
Ay. E bu fazladan kaldı. Bu benim. Onu da
Gidiyoruz, geldik. Araba park ediyorum.
gerisi, gerisi değil. Hadi havuza girelim.
Hmm, tamam.
Ben kaydıraktan atlayacağım. Oho. Ben simitle yüzeceğim.
Ben yüzeceğim.
Aa.
Yazık yok.
<laughs>
Hayır, ben varım. Ama bir sepet.
Tamam ya, kayıyorum. Yuhuu! Buralara kim yaprak döktü?
Güzel. Ve ve
Aha, çok eğlenceli bura.
şimdi şimdi aa, kafama gitti.
Ama ben batmıyorum.
Hoş.
Uy.
Ay, çok güzelmiş.
Oho.
Benim.
Ben de kayıyorum. Uhu. Bir şey diyeceğim.
Hadi kayalım.
Sence sen artık bu simidi çıkarsan diyorum. Tamam, bir deneyeyim.
Bir, iki, üç.
Wow.
Ben
Yuhu. Of, çok eğlenceliymiş bura.
bir
Evet.
sakalmıyorum. Ayağım geçiyor.
Oho, çok eğlenceli. Ben de kayıyorum. Gitti. Woohoo! Burası çok eğlenceli. Ben hep buraya geleceğim. Bir tek. Oo.
Aa, çocuk kedi.
Oy, çok güzel.
Çiçi, çiçi.
Ben bir daha kaydıraktan kayacağım.
Ben de
Ben de atlamak istiyorum. Hey dur, ben de geliyorum.
ben
İkimiz birlikte kayalım.
ayak biri çok
Ay.
çok eğlenceli.
Ay. Ay, ben buradan nasıl atlayacağım bilmiyorum. Nasıl atlanıyor?
Zıpla.
Hadi şuradan.
Hadi. Sen bana düşürdün. Tamam. Bir, iki, üç. Ee, yapamadım. Bir daha, bir daha, bir. Ay, ayaklarım. Ama niye ben kayamıyorum?
Aa, ne yaptın? <laughs> Aa, nasılsın?
Niye çıkarıyorum? Ha ha ha. Onun adı Pamuk Kedi.
Biliyorum. Aa,
Niye peki onun alıyorsun? Hadi ben de evime gidiyorum.
ben de evime Tamam.
Aa, simit nerede ya? Şimdi bana bir saniye ben
Tamam. Gidebilirsin.
Teşekkürler.
Çok güzelmiş bura. Ben bir daha kaydıraktan kayacağım.
Ben
Aa, kızlar orada Woohoo!
oturuyor. Evet olsun, biz burada çok eğleniyoruz değil mi?
Evet. Aha, ben buyurun. Düşüyorum.
Hadi hep birlikte aynı anda kayalım. Ben buraya kayacak mısın bizimle? Siz de kayacak mısınız?
Tamam. Ben de kayayım.
Tamam da bizi de verdi. <laughs> Ortaya tamam. Sen de benim buraya geç.
Ben de oturayım.
Bir, iki, üç. Bir, iki, üç.
Aa, çok güzel.
Güzel.
Ay, bu, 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 bu. Ne yapıyorsun?
Oy.
Bulu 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 ver.
Aa, bulu bulu.
Ay ben çok üşüdüm, ben biraz çıkacağım. Üşüdüm ben. Havlum neredeydi?
Uy.
Havlu da ıslak ama.
Bir yere gitmem için bunları almam lazım. Tamam. Şimdi derinde yüzüyorum. Bulu bulu bulu. Ama dalga var. Hey, boğuluyorsun sen. Uy. Ben sadece daldım.
Ben de biraz oturacağım. Yerde oturmak daha güzel. <laughs>
Hayır, böyle daha güzel. Kötü. Hayır. Buraya geçebilirsin. Buraya geçebilirsin öğretmenim.
Teşekkür ederim. Sen de istersen bu havluyu alabilirsin.
Ee, kayayım mı? Kayıyorum.
Kayalım hadi. Of.
Aa, vay. Oh.
Sanki biraz üşümedim mi? Sanki ben biraz üşüdüm, ben atlayacağım bu yüzden.
Ben de. Ben trambolime geçeceğim.
Anahtar bende bu arada.
Ay düştüm düştüm düştüm.
Yeah.
Şaka kayıyorum ya, ne kadar.
Of, ben de biraz keyiflenmeye gidiyorum kızlar.
Trambolin için. Tamam.
Ay ben de tam şurada.
Ayağımı sokamadım. Aa, trambolin düşürdüm. Trambolin zaten hafifmiş ya. <laughs>
Tamam. Yanıma gelmek isteyen varsa gelebilir.
Tamam. Trambolin.
Ben istemiyorum.
Aa, düştüm.
Çok güzel oldu.
Hayır, çok kötü oldu. Of. Ay, suya girmem lazım. Dedim.
Ay çok kötü. Devrildi.
Ama düşürdüm. Hadi ben eve gidiyorum.
Ben
Hadi biner yanına.
kızlar ne yaptınız? İnanmıyorum, hepsi devrildi.
Oh, olamaz. Oralar devrildi. Ama olsun, biz hala burada çok.
Buralarda değil. Çıkmış olabilir ama rüzgar esti diye biliyorum.
Rüzgar esti diye bu kadar bir şey yapılır ya. Of, ben seni düşmüşüm.
Ya alt taraf, alt tarafı ve ev devrildi.
Evet.
Ne kadar abartmasan da ya.
Evde.
Kayacağız. Hey hadi kalk. Birlikte kaydıraktan kayacakmışız.
Kaydıraktan kaymamıza gerek yok.
Ben de kayıyorum.
Cımbırlap yapacağım.
Ay biliyorum.
Bir, iki, üç.
Yuhuu.
Aa, çok eğlenceli. Hoş. Var Oo. Ben kayacağım, ben kayacağım. Uy. Uy. Ters kaldı. Çok eğlenceli. Ben, ben biraz ben de yapacağım. Ben şurayı yapayım. Ay, yatabiliyorum. Her şeyi yaptın. Tamam tamam oynamıyorum. Ya çekil.